Bu dersimizde fiillerde çatı kavramı üzerinde duracağız. Bu konuda daha geniş bilgiyi liseedebiyat.com sitemizden bulabilirsiniz. Eylemlerin özne ve nesne ile ilişkisi yönünden almış oldukları durumu gösteren özelliklere çatı denir. Özne ve nesne ile ilişkisi, yani eylemin hem özne ile hem de nesne ile ilişkisi yönünden iki çeşit fiil çatısı var. Yani konu eylemlerle ilgili. Eylem kök ya da gövdelerine getirilen, eylemden eylem türeten çatı ekleriyle eylem çatısı ortaya çıkar. Eylemin hangi çatı eki alacağını özne ve nesnenin durumuna göre belirlenir. Eylemin hangi çatı eki alacağı özne ve nesnenin durumuna göre belirlenir. Cümlede eylemi yapan özne, bir eylemin bildirdiği kavramdan etkilenense nesnedir. Fiilde belirtilen işi, hareketi, oluşu yapan özne, işin, hareketin, oluşun hangi nesne, hangi varlık üzerinde gerçekleşiyorsa o da nesnedir. Buna göre eylemler özne ve nesne alışıklarına göre iki grupta incelenir. Nesne yüklem ilişkisinde yer alan çatı ekleri T, dır ve R'dir. Özne yüklem ilişkisinde yer alan çatı ekleri ise L, N ve Ş ekleridir. Bunları çeşitleri geldiği zaman göreceğiz. Çatı özelliğinin eylemlerin özne ve nesne ile ilişkisinde göre ortaya çıktığını söylemiştik. Yani eğer cümlede yüklem isim soylu bir kelime ise burada çatı özelliği aranmaz. Benim senden başka sığınacak limanım yok. Yok kelimesi isim olduğu için burada çatıya bakılmaz. Pencereden görünen gökyüzü kapkaraydı. Ek fiil almış. Bir sıfat, dolayısıyla sıfat isim soylu sözcük. Burada da ek fiil çatı özelliği aranmaz. Çatılarına göre fiiller cümlenin eylemin nesnesine göre ilişkisine göre nesnesine göre çatılar, eylem özne ilişkisine göre de öznesine göre çatılar olmak üzere fiiller ikiye ayrılıyor. Bu tasnifte şurada öznesine göre çatılarda ettirgen eylem diye bir şey buraya gelmiş. Yanlışlıkla yazılmış. Normalde bunun burada olmaması gerekiyor. Etken, edilgen, dönüşlü, işteş eylem, geçişli eylem, geçişsiz eylem, oldurgan eylem, ettirgen eylem de nesnesine göre çatılar. Önemli olan şu ikisi. Geçişli ve geçişsiz eylemler. Diğer şu ikisi oldurgan ve ettirgen eylemler, geçişli ve geçişsiz eylemlerin almış olduğu eklere göre ortaya çıkan eylemlerdir. Nesne, eyleme yöneltilen ne, neyi, nereyi, kimi sorularına yanıt veren sözcük ya da sözcük öbeğidir. Eylemdeki işi yüklenen sözcükler ya da sözcük öbekleridir. Nesneyi bulmak için de eyleme ne, neyi, kimi, nereyi sorularını soruyoruz. Annem gazete okuyor. Okuyor yüklem.
Annem ne okuyor? Gazete, belirtisiz nesne. Ne okuyor? Gazete, belirtisiz nesne. Annem gazeteyi okuyor. İyi yüklenme ekini almış. Yüklenme ekini almış. Dolayısıyla neyi sorusunu sormuş oluyoruz burada. O da belirtili nesneyi veriyor. Annem İzmir'i çok seviyor. Seviyor yüklem. Annem nereyi seviyor? Yüklenme ekini almış. Yani iyi yüklenme ekini almış. Belirtili nesne. Geçişli eylem nesne alabilen ya da nesne almamış olsa bile neyi, ne, neyi, nereyi, kimi sorularına yanıt verebilen eylemdir. Burada önemli. Nesne alan değil, alabilen, almamış olsa bile bu sorulara cevap verebilen eylemdir. Babam her gün bir gazete alır. Alır yüklem. Alan kim? Babam. Ne alır? Gazete. Nesne almış, geçişli eylem. Almak eyleminin gerçekleşmesi bir nesneye bağlı olduğundan geçişlidir. Yemek yapmayı çok seviyorum. Seviyorum yüklem. Seven kim? Ben. Gizli özne. Neyi seviyorum? Yemek yapmayı. Belirtili nesne. Bu da geçişli eylemdir. Şimdi şu cümlede şunu silsek, bu cümlede görünmese babam her gün alır olsaydı, nesne cümlede olmasaydı. Yine bu eylem geçişliydi. Çünkü alma eylemi bu cümlede alma eylemi geçişlidir. Çünkü eylemin gerçekleşebilmesi için nesneye ihtiyaç var. Yani alma eylemi haddi zatında, kendi zatında geçişlidir. Mutlaka nesne gerektirir. Cümlede her zaman nesne bulunması şart değildir. Yani gerekmez. Bazen nesne kullanılmadan da cümle geçişli olabilir. Cümlede belirtilmeyen gizli bir nesne söz konusudur. Dikkatli bakmayınca fark edemezsin. Yüklem. Şimdi bu soruyu soralım. Neyi fark edemezsin? Tırnak içerisinde onu. Onu alıyorsa onu fark edemezsin. Demek ki bu cümlede zarf tümleci, sen, gizli özne, bakın nesne yok ama fark etmek fiili geçişlidir. Ancak bu soruyu ayrıntıyı, cevabı, ağacı, renkleri, yanıt verme, onu bir sürü yanıt verebiliriz. Demek ki fark etmek eylemi nesne gerektiren bir eylemdir. Dolayısıyla onun önüne pratik olarak onu getirdiğimizde onu fark edemezsin oluyorsa cümlede nesne olsun olmasın bu geçişli eylemdir. Herkes çok beğendi. Birer tane almak istedi. Şimdi beğendi yüklem. Herkes özne, çok zarf tümleci. Bu da özne. Herkes kolyeleri beğendi, evi beğendi, arabayı beğendi, kalemi beğendi, onu beğendi. Kısaca pratikçe olabiliyorsa demek ki beğenme eylemi nesne gerektiren bir eylem geçişli. Yarım saat durakta bekledim. Kim bekledim? Onu bekledim. Otobüs bekledim. Bekledim yüklem.
Ben gizli özne, yarım saat zarf tümleci, durakta dolaylı tümleci. Bakın nesne cümlede yok ama beklemek eylemi nesne gerektirdiği için onu bekledim pratikte oluyorsa bu geçişli eylem. Ne, neyi, nereyi, kimi sorularına yanıt vermeyen, nesnesi olmayan, nesne alamayan eylemler geçişsiz eylemdir. Köye yaklaşınca arabadan indim. Yüklem. Köye yaklaşınca zarf tümleci, arabadan dolaylı tümleç, inen ben. Gizli özne. Nesne yok. İnmek eyleminin gerçekleşmesi için nesneye bağlı değildir. Ne inmek sorusunu soramıyoruz. Ağlanacak halimize gülüyoruz. Dolaylı tümleç, biz neyi gülüyoruz, nereyi gülüyoruz, kimi gülüyoruz? Yani gülme eylemi nesne gerektirmeyen bir eylem olduğu için geçişsiz. Sıcaktan hepimiz susamıştık. Susayan biziz. Özne sıcaktan neden susamıştık? Sebep bildiriyor. Zarf tümleci. Neyi susamıştık? Yok. Yani nesne gerektirmeyen bir eylem, nesne de yok zaten, geçişsiz. Kadın küçük çocuğa acıyarak baktı. Kadın özne, küçük çocuğa dolaylı tümleç, acıyarak zarf tümleci. Bakma eylemi nesne gerektirmediği için ve nesne zaten cümlede olmadığı için geçişsiz eylem. Oldurgan eylem, geçişsiz eylemlerin T, D, R çatı eklerinden birini alarak geçişli hale gelmesi. Yani nesne alabilir hale gelmesine biz oldurgan eylem diyoruz. Kardeşim erkenden uyudu. Kardeşim özne, erkenden zarf tümleci. Onu uyudu. Yüklem geçişsiz eylem. Kimi uyudu? Neyi uyudu? Cevap yok. Annem kardeşimi erkenden uyuttu. Annem özne, kardeşimi nesne, erkenden zarf tümleci. Artık nesne almış. Nesneyi almayı sağlayan da bu T eki. Artık kelimenin kökü uyumak, gövde uyutmak, türemiş kelime nesne alabiliyor. Demek ki bu geçişli eylem olmuş. Geçişsizden olduğu için de oldurgan eylem diyoruz. Herkes bu fıkraya güldü. Gülmek geçişsiz eylem. Herkes güldü. Neye güldü bu fıkraya? Herkes özne, bu fıkraya dolayı tümleç. Nesne yok, geçişsiz. Herkesi bu fıkraya güldürdü. O güldürdü. Herkesi güldürdü. Bu fıkraya dolaylı tümleç. Bakıyoruz. Gülme eylemi geçişsizken güldürmek gövdesi geçişli olduğu için buna da oldurgan diyoruz. Ettirgen eylem ise geçişli eylemler bu ekler alırsa buna ettirgen diyoruz. Az önceki slaytta geçişsiz eylemler bu ekler alarak geçişli hale geldiği zaman oldurgan oluyordu. Bu üç ek geçişli eylemlere gelirse ettirgen eylem diyoruz. Bunun da anlamı Bunun anlam özelliği işi başkasına yaptırması. Eylemle belirtilen işi fail tarafından, yaptırıcı tarafından başkasına yaptırma anlamı vardır. Annem bugün evi temizledi. Annem özne, bugün zarf tümleci, evi nesne. Geçişli eylem. Nereyi temizledi? Evi temizledi. Şimdi bu ekleri getirelim. Annem bugün evi temizletti. Ekimiz burada. Yani annem temizlemedi. İşi başkasına yaptırdı. Birisini emretti veya parayla tuttu. Evi temizletti. Annem özne, bugün zarf tümleç, evi nesne. İşi başkasına yaptırma anlamı olduğu için geçişlilik bir derece daha arttığı için biz bu eylemlere ettirgen eylem diyoruz. Bütün parayı dolandırıcı kaptı. Geçişli eylem. Bütün parayı. Burası nesne. Kaptı. Bütün parasını nesne dolancıya kaptırdı. Bu eki almış. Geçişlilik bir derece daha artmış. Kapmak eylemi geçişli olduğu için ettirgen eylem oluyor. Yatmadan önce mutlaka süt içer. İçme eylemi geçişli. Ne içer? Süt. Nesne. Burası. İçme eylemi geçişli. Yatmadan önce mutlaka süt içirir. Artık içirme eylemi de geçişli olduğu için buna ettirgen eylem diyoruz. İşin nasıl yapılacağını anladı. Anlamak eylemi geçişli eylem. İşin nasıl yapılacağını nesne anladı. İşin nasıl yapılacağını anlattı. Anlatmak, anlamak geçişliydi. Anlatmak da geçişli. Geçişlilik bir derece arttığı için buna ettirgen diyoruz. E, ır ve R ekleri geçişsiz bir eyleme geldiğinde o eylem geçişli olur ve oldurgan durumuna geçer. Oldurgan bir eylemin üzerine bu eklerden uygun olan getirildiğinde o zaman eylem ettirgen olur. Yani geçişsiz eylem geçişli hale geliyor, yani oldurgan oluyor. Bir ek daha geldiği zaman bu kez geçişli olduğu için de ettirgene dönecektir. Birdenbire sustu. Sustu yüklem. O birdenbire zarf tümleci. Susmak geçişsiz eylem. Onun sustu yok. Çocuğu susturdu. Susturmak. Susmak eylemi geçişsizdi. Susturmak eylemi geçişli olduğu için biz buna oldurgan diyoruz. Çocuğu nesne. Bu da yüklem. Şimdi buna bir ek daha gelecek. Aşağıya inecek. Susturtmak. İki sefer o ek gelmiş. Artık işi başkasına yaptırma anlamı olduğu için ettirgen eylem. Nesne, yüklem. Çocuğu susturdu. İşte geçişsiz, geçişli hale gelmiş, oldurgan olmuş. Oldurgan geçişli olduğu için de ettirgen olmuş. Vaatlerden bıktı. Bıkmak geçişsiz eylem. Nesne almıyor.
Bıktırmak. Vaatleri bıktırdı. Nesne. Nesne almış. Oldurgan hale dönmüş. Alta iniyoruz. Şöyle. Bıktırttı. Vaatleri bıktırttı. Nesne bir derece daha artmış. Buna da ettirgen hale gelmiş. Bunlar bu eklerin arka arkaya gelebilir ama 3'ten fazla ekin arka arkaya gelmesi pratikte fazla kullanılmaz. Aşağıdaki cümlelerin nesnesine göre çatı özellikleri. Geç saatlerde pencerenin önünde karanlıkta oturuyorum. Oturuyorum yüklem. Oturan ben. Geç saatlerde zarf tümleci, pencerenin önünde dolaylı tümleç, karanlıkta ne zaman? Nasıl oturuyorum? Karanlıkta zarf tümleci. Nesne olmadığı için geçişsiz. Onları her şeyin gizemini çözeceğini inandırabilirdik yüklem. Kim? Biz. Kimi inandırabilirdik? Onlar nesne geçişli. Kazadan sonra trafik polisi yaralıları sedyelerle taşıttırdı. Taşıttırdı yüklem. Trafik polisi taşıttırdı. Yaralıları nesne. Trafik polisi taşıdı. Onu taşımak geçişli. Taşıtmak ettirgen. Taşıttırmak bir ettirgen daha yapılmış. Yani bu ettirgen çatı. Şunu şöyle silelim. Taşımak, taşıtmak ve taşıttırmak. 3 sefer, 2 sefer ettirgen yapılmış. İlkbaharda balkondaki saksılara menekşeleri dikerdik yüklem. Biz özne. İlkbaharda balkondaki saksılara ne dikerdik? Menekşeler. Belirtisiz nesne geçişli. Küçük çocuk kendisini kovalayan köpeklerden kaçtı. Kaçtı yüklem. Küçük çocuk özne, kendisini kovalayan köpeklerden dolaylı tümleç. Nesne yok. Kaçmak eylemi nesne alamadığı için de geçişsiz. Her gün düzenli çalışırsanız sınavı mutlaka kazanırsınız. Kazanırsınız yüklem. Siz neyi kazanırsınız? Sınavı. Nesne olduğu için geçişli. Adamcağız çocuklar gibi hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Ağlıyordu yüklem. Adamcağız özne. Nasıl ağlıyordu? Çocuklar gibi hıçkıra hıçkıra. Ağlamak bakıyoruz. Nesne yok cümlede. Ağlamak eylemi nesne alabilir mi? Onu ağlıyordu. Ona ağlıyordu oluyor. Nesne alamıyor. Geçişsiz. Geçmişte yaşanan güzel günler hiçbir zaman unutulmuyor yüklem.
Unutulmayan ne? Geçmişte yaşanan güzel günler özne. Hiçbir zaman zarf tümleci. Unutulmuyor. Bakıyoruz. L ekini almış zaten edilgen çatılı bir eylem. Geçişsiz. Kulübenin içine taptaze ekmeklerin kokusu doldurmuştu. Kulübenin içini olacak şurası. Cümle yanlış olmuş. Kulübenin içini taptaze ekmeklerin kokusu doldurmuştu. Doldurmuştu yüklem. Ne doldurmuştu? Taptaze ekmeklerin kokusu özne. Nereyi? Kulübenin içini nesne. Bu da geçişli eylem. Nesne alıp almadıklarına göre fiiller geçişli ve geçişsiz olarak ikiye ayrılır. Neyi kimi sorularına cevap veren fiiller geçişli, bu sorulara cevap vermeyenler geçişsizdir. Bu tanıma göre aşağıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi geçişli bir fiildir? Önce yüklemleri bulalım. Onun sözlerine arkadaşı sinirli sinirli gülüyordu. Yüklem. Kim gülüyordu? Arkadaşı özne. Hava güzel olursa çocuklar yarın maça gidecekler. Hava güzel olursa çocuklar yarın maça gidecekler. Gidecekler yüklem. Çocuklar özne. Babasıyla İstanbul'a gideceğine çok seviniyor. Seviniyor yüklem. Sevinen kim? O. Gizli özne. Siz de bizimle sinemaya gelir misiniz? Gelir misiniz yüklem. Siz özne. Televizyondaki yeni diziyi ben de izledim. İzledim yüklem. Ben özne. Şimdi nesneye bakalım. Onun sözlerine dolaylı tümleç, sinirli sinirli zarf tümleci, gülmek eylemi nesne de alamadığı için geçişsiz. Hava güzel olursa çocuklar yarın maça gidecekler. Hava güzel olursa zarf tümleci, yarın zarf tümleci, maça dolaylı tümlecekler. Gitmek eylemi de nesne alamadığı için bu da geçişsiz. Babasıyla İstanbul'a gideceğine çok seviniyor. Sevinen oydu. Babasıyla İstanbul'a gideceğine dolaylı tümleç çok seviniyor. Sevinmek eylemi, sevmek, sevinmek eylemi zaten çatı aldığı için de burada nesne yok. Siz de bizimle sinemaya gelir misiniz? Bizimle edat tümleci sinemaya doğru gelir misiniz? Ona gelir misiniz? Bu da alamaz. Geçişsiz. Televizyondaki yeni diziyi, neyi? Yeni diziyi, nesne. Cevap E şık budur. Bu konuda daha geniş bilgiyi liseedebiyat.com sitemizde bulabilirsiniz.